Merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Buse Etkar. Torbalı Halk Eğitimi Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle sorun çözme sürecinde dikkat edilecek unsurları açıklar kazanımına değineceğiz. Bu kazanım sorun çözerken nelere dikkat ediyoruz, neler yapıyoruz, kimlerden yardım alıyoruz, bunları fark etmemize yardımcı olacak. Öncelikle sorun ne demektir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Sorun, düşünülüp çözümlenmesi, bir sonuca bağlanması gereken durum, problem demektir. Sizler bir sorun yaşadığınızda neler yaparsınız? Bazı insanlar öfkelenir, bazıları sakince bekler, bazıları arkadaşından, ailesinden, öğretmeninden yardım ister, bazıları sorununu kimseyle paylaşmaz, bazıları sorununu hemen çözmek ister, bazıları ise sorununu çözmeye çalışmaz. Bazen sorunlarımızı çözerken yardım almak isteriz. Peki kimlerden yardım alabiliriz? Arkadaşlarımızdan, ailemizden, öğretmenlerimizden, psikolojik danışmandan yardım alabiliriz. Psikolojik danışman okulumuzdaki rehber öğretmenimizdir. Günlük hayatta hepimiz büyük ya da küçük sorunlar yaşarız. Sizler için bazı sorunlar yazdım. Okul servisini kaçırmak, sınavdan düşük puan almak, arkadaşımızla tartışmak, dersi anlamamak, bir yarışmayı kaybetmek bizim için sorun olabilir. Şimdi sizinle örnek bir sorun paylaşmak istiyorum. Bulut ve Çakıl okula giderken ödev konusunda tartışmaya başladılar. Çakıl öğretmenlerinin sadece Türkçe dersinden ödev verdiğini, Bulut ise matematik dersinden de ödevleri olduğu konusunda ısrar etmeye başladı. Bulut ve Çakıl birbirlerine sinirlendiler ve bu konuda inatlaşmaya başladılar. Bulut ve Çakıl sorunlarını çözerken nelere dikkat etmeliler? Gelin hep birlikte inceleyelim. İlk olarak ödev konusunun aralarında bir gerginlik yarattığını fark etmeliler. Bu sorun kimlerle, nelerle ilgili? Bunu düşünmeliler. Bu sorunu nasıl çözebilirler? Evet, Bulut ve Çakıl'ın gerginliği ödev konusunda yaşandı. Bu sorun Bulut ve Çakıl'la ilgili. Bu sorunu nasıl çözebilirler? Sınıftan bir arkadaşlarına sorabilirler. Dersin öğretmeninden yardım alabilirler.
Yaşadığımız sorunları çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle sorunu fark etmeliyiz. Sorunun birden fazla çözüm yolu olacağını unutmamalıyız. Sorun çözerken kazanan ya da kaybedenin olmadığını bilmeliyiz. Sorun yaşadığımız kişiyle birbirimizi dinlemeliyiz, duygularımızı dikkate almalıyız. Evet, bugün sizlerle sorun çözme sürecinde dikkat edilecek unsurları açıklar kazanımına değinmeye çalıştık, fark etmeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.